Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Zaptiye Osmanlı oyununda yeni bölümle birlikteyiz. Bugün arkadaşlar buradaki güzergah bölümünü istemiştiniz. Aslında daha önce buradaki güzergah bölümünü geçmiştim. Bir önceki videolara, daha önceki videolara bakarsanız görebilirsiniz ama ben yine tekrar geçmek istiyorum siz istediğiniz için. Birkaç kez uğraşmıştık bununla. Bildiğiniz gibi çok zor bir güzergah görevlerinden biriydi bu. Bugün tekrar deneyeceğiz. Bakalım ne kadar bir sürede geçebileceğiz ya da geçebilecek miyiz? Deneme yapacağız. Birkaç kez denemiştik. Şöyle bir etrafa kolaçan edeyim. Evet, şuradan aşağıya yukarı falan çok fazla atlaması vardı. Büyük ihtimalle ilk denemede geçemeyeceğiz ama biz yine de girişi yapalım. Hemen durdurup bir kolaçan edeceğim etrafı. Ee, güzel. Oradan iki tane alırız. Onlar kolay. Karşıdan caminin üzerine. Ondan sonrası sıkıntı. Oradan sonrası şu üç blok sıkıntıydı arkadaşlar. Şu üç blokta zorlanacağız. Oradan bir yer bulmamız lazım. Şimdi önce karşımızdaki ikiliyi çok rahat bir şekilde hemen alalım. Evet, burada durdurmak önemli. Burada yönünüze bakmanız, neresi kaldı, nerelerde var, nerelerde yok. Bunlar önemli. Çok fazla da acele ettiğinizde kesinlikle arkadaşlar kaybediyorsunuz. Şimdi sağımda varmış. Oraya çıkmak için nereyi kullanmamız lazım? Ve karşıda da iki tane var. Yukarıda da iki tane var. Evet, oraya da çıkmamız lazım. Önce hangi taraf olmamızı? Biraz deneme yapacağız. Buraları geçmiştim ama bayağı oldu. Bayağı oldu, unuttum. Şimdi buraya çıkma yolumuz bu taraftan yok. Etrafı dolaştım. Zaman kaybettiğimin farkındayım. Ama mecburen görmemiz lazım. Buraya çıkacağız. Tamam. Buradan karşıya atladık. Bunu aldık. Şuradan karşıya geçmemiz lazım. Güzel, oraya da geçtik ama arkamızda kalanlar var. Şunları bir alalım. Şunları bir alalım. Güzel, iki dakika var. Geri dönmemiz lazım. Arkada kalanlar var çünkü. Hadi paşam, hadi güzel. Karşıya atlamamız lazım. Atladık. Şimdi burada takılmıştık bildiğiniz gibi. Şöyle durdurdum. Buradan karşıya uçmayı denemiştim. Bir türlü uçamamıştık. Uçabilir. Zamanlamayı düzgün ayarlamak lazım. Şu e, soldaki evin balkonuna da atlayabilir miyiz? Balkon dedim, pencere kenarlarına tutunma yeri var gibi sanki orada. Orayı deneyeceğim. Olmazsa şu bloğun arka tarafına bakacağım. Geçmek için yer var mı? İlk denemede geçemeyebiliriz. Şimdi onu deneyeceğim. Bakalım oraya kadar sıçrayabilecek miyim?
Tabii ki hayır. Tabii ki sıçrayamadık. Buradan zaten çıkma şansı yok. İlk seferde geçemeyeceğimizi biliyorduk. Şöyle etrafı bir kolaçan edelim. Nereden çıkabiliriz buraya diye. Buradan oraya atlama şansımız imkansız. Buraya çıksak oraya sıçrayamayız. Alt bloğa gitsek olmaz. Mecburen yine oradan oraya atlamaya çalışacağız. Görev harici ben birkaç tane deneme yapacağım arkadaşlar. Şimdi buraya kadar gelmiştik değil mi? Buradakileri almıştık. Buradan karşıya atlamıştık. Güzel. Bizim sıkıntımız buradan şu karşıya atlayabilmek. Deneme yapalım. Görevi geçemeyeceğimiz belli. Buradan oraya atlamamız lazım. Basamadım. Basamadım. Zamanlamayı iyi ayarlamak lazım. Tam ucunda basmamız lazım ki karşıya atlayabilsin. Bir kez daha deneyelim. Bastım. Yok. İmkansız. Burada bizim yapmamız gereken bir saniye. Bir çözümüm daha var. Bir çözümüm daha var. Bakalım uyacak mı? Burayı ben nasıl geçmiştim? Aslında önceki bölümlere bakmak lazım ama onu bulmak biraz zor olacak. Bayağı bölümümüz var. Kaç tane bölüm çektik? doksan dokuz bölüm çektik. Şimdi biz karşıya atlamış mıydık? Dur şimdi bir saniye. O değil yani, şu karşıya da atlamamız lazım. Buradan baştan değil, çıkış de. Burada denemeler yapacağız, ondan sonra gireceğiz. Burada denemeler yapacağız, ondan sonra gireceğiz. Buradan şuraya atlar mı? Atladık, tamam. Burası tamam. Eğer buradan şu mavi çatıya atlayabiliyorsak demek ki buradan atlayacağız. Ama buradan da oraya çok zor. Gerçekten çok zor. Bir deneyelim. Şu bal, şuranın, şuranın e, pencere kenarlarına tutunması lazım. Pencere kenarlarını denememiz lazım. Biz burayı nasıl geçmiştik ya? Aa, şuradaki bu şey gitti. Tahta gitti. Şurada tahtalar vardı. Buradaki tahta gitti. Deneme yapamıyoruz şimdi. Aynen. Deneme yaptırmıyor bize. Buradan yukarı koşma şansımız yok. Etrafı bir kez daha dolaşacağım. Ee, çift sıçramayla burayı tutuyor mu? Tutmuyor.
Şuraya çıkıyor mu? Çıkmıyor tabii ki. Abi gerçekten sıkıştık. Tutmuyor buraya. Oradaki şeyler de yok oldu. Şuradan çıkar mı? Çok zor. Bakalım. Hayır, olmaz. Olmaz, olmaz. E diyelim ki bu alta geldik. Bu alttan karşıya atlamamız imkansız arkadaşlar. Deneme yanılma yolu yapacağız. Yapacak bir şey yok. Deneme yanılma yolu yapacağız. Hemen güzergaha tekrar gidelim. Tek çaremiz oradan karşıya atlayabilmek. Bakalım başarabilecek miyiz? Acaba e, namaz kılsak daha iyi atlar mı acaba? Şu an namaz vaktini duyunca o geldi aklıma. Yani namazla birlikte yapsak daha iyi sıçraması olabilir mi diye şu an düşünmedim değil. Güzel. Buraya kadar zaten iyi geliyoruz. Önemli olan bundan sonrası. Önemli olan bundan sonrası. Etrafı bir dolaşıyorum. Yok abi. Aşağıdan delmeye çalışsam, aşağıdan gelmeye çalışsam imkansız. Yine imkansız. Önce yukarısını mecburen almamız lazım. Şu çeşmeden yukarı sıçrasak ama buraya kadar zaten henüz gelmedik. Bir saniye. Farklı yollar denemeye çalışıyorum şu anda. Düşme aşağıya. Şu an farklı yollar denemeye çalışıyorum. Buradan karşıya atlama şansımız sıfır. Benim görmediğim, kaçırdığım bir nokta mı var? Geçemezsem arkadaşlar mecburen önceki bölümlere bakacağım. Bir ince noktası var büyük ihtimalle. Ama ne? Neyi kaçırdık? Onu çözmemiz lazım. Abi buraya çift mi sıçrayacaktık? Yandık. Dön bir daha geri. Lan çekil önümden. Biz burada çözüm yapmaya çalışıyoruz. O da ateş etmeye çalışıyor bir yandan. Şurayı yakalarsan harika olacak paşa. Hadi süre dolmadan şu şeyler kayboluyor süre dolunca. Önemli olan şuradan bir yerlere sıçrayabilmemiz. Şuradan karşıya atlayabilmem. Acaba şuradan gitsem oradan sıçramaz. Abi buradan oraya gitmesi lazım ya. Sıçraması lazım. Erken mi basıyorum acaba? Bir deneyelim.
Hadi oğlum. İşte bu ya. İşte bu. Ama elli saniye kaldı tabii ki. elli saniye kaldı. Evet, yolu bulduk arkadaşlar. Oradan oraya sıçramamız gerekiyormuş. Zaten başka da çözümü ben yok. Başka çözüm yok. Mecburen oradan oraya sıçramamız lazım. Ne durumdayız? Geçebilir miyiz? Aa, arkada bir tane kalmış. Geçme şansımız yok. En azından şu yolu bulduk ya, bize yeter. En azından şu yolu bulduk. Baştan diyelim. Hadi bakalım bu sefer atlayabilecek miyiz? Oradan oraya tam sınırında atlamamız lazım. Tam sınırında. Bu bölümü geçmiştik daha önce arkadaşlar. Evet, güzel. Burada zaman kaybetmeden gitmemiz lazım. Devam et oğlum. Hadi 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 hadi. Karşıya atla. Devam et. Buradan gideceğimiz yol burası. Tuttuk. Güzel gidiyoruz şu anda. Hadi hadi, orada zaman kaybedilmez. Hadi karşıya atladık. Buraya aldık. Tamam, buradan yavaşça in, yavaşça in, yavaşça in. Büyük ihtimalle yine geçemeyeceğiz. Şuradan düştüğü yere bak ya. Bir metre boşluk var. Bir metre boşluğa tutunmadı da aşağıya düştü. Güzel. Buraya geldik. Şu karşısını alıp karşıya mı geçmek geçseydik? Aynen. Önce burayı alalım. Önce bu tarafı alalım. Önce burayı aldık. Temizledik. iki dakika var. Geçebiliriz. Tabii hata yapmazsak. Şimdi önemli olan şurayı çok iyi bir şekilde atlamamız derken harika. Harika. iki dakika var. Hızlan. Hızlan hızlan hızlan. Şuraları al. Durdur. Durdur bakalım. Evet, bu taraf temiz. Arkaya döneceğiz. Arkamıza döneceğiz ve karşıya uçmamız lazım. Karşıya da uçtuk ve durdurdum. Solumda bir tane var. Güzel. Şimdi buradan karşıya atlayabilir miyiz? Durdur. Bu taraf temiz. Karşıya atlarsam bölümü geçeriz.
Balkona tutunduk. Zaten de başka tutunacağı yer yok. Aldık burayı. Buradan karşıya atladık. Tekrar durdurdum. Evet, önüm temiz. Önden devam. Buradan düşmemeye özen gösterelim. Güzel, geldik buraya. İn aşağı lan. Güzel. üç tane kaldı. Harika bir atlayış. Müthiş bir atlayış daha. Son adım ve kırk beş saniye kala görevi tamamladık arkadaşlar. Ee, biraz uğraştırdı bizi. Oradan karşıya tam uçta atlamanız lazım ki karşıya tutunsun. Başka da yolu yok zaten. Başka geçme şansınız yok arkadaşlar. Bugün bir güzergah yaptık. Zorlu bir güzergahtı. Ee, önceki bölümlerde var ama bu biraz daha güncel oldu arkadaşlar. Yarın e, sonraki vazifeyle devam ederiz arkadaşlar. Bugün güzergah bölümü biraz yordu beni gerçekten. Biraz kafa patlatmak gerekiyordu. Yarın görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.